Ay seni verene kurban olayım ben.
Yani benim annem kötü bir insan Müge Hanım gerçekten. Hani birinin kötülüğü olmuşsa
Ay seni verene kurban olsun ana.
Valla bak sana bir şey söyleyeyim, bir tek bu ülkede değil, bütün dünyada böyle.
Atam atam.
İlişkilerle ilgili maruz kaldığım her karar
Ana balası.
büyük erkeğin elinin kiri olur. Olmadığını doğru konuşuyorum. Ama kadınların arkasında
Ay ana hayat.
o yüzden dikkatli olmak zorundayız. Yani yapacak hiçbir şey yok.
Ay ana canı cüzü. Ana kurban olsun balama.
Donduramadık biz böyle.
Anası kurban olsun atama. Ay ana misi misisi.
Vallahi yani sonuçta hiç kimse ölümü hak etmiyor. Ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın ölümü hak etmiyor. Naim Kanca
Ay ana mestanı.
gece benim önümde. Aslında Mehmet Taşdelen'in
Ay ana doğuşanı.
Naim, dolaştın sen de gece sabaha kadar hiç uyumadı. Çok teşekkür ederim. Dolaştın.
Misi misi. Aa misi misi.
Müge Hanım, ben Mehmet Taşdelen'le yüz yüze daha önce de görüşmüştüm ama onu hiç bu
Ana kurban olsun ana.
görmemiştim. Daha önce hep bir alaycı gülümsemesi vardı. Daha önce hep bir rahatlığı vardı. Ama bu sefer son derece tedirgin bir durumdaydı. Bahsetmiştik yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda o Piliçli köyünde adeta
Anası kurban olsun atama.
Durum çalışmalarını size ekranlarınıza getirmiştik. Şu anda da az önce bahsettiğiniz o kasvet